Sırada yer buldu.
Yaz boyunca suda yattı, tane yaptı, büyüdü, hasat zamanı geldi, çattı. Sofraların vazgeçilmezi pirinçten bahsediyoruz. Peki onca uğraş ve emekle yetiştirilen çeltik çiftçinin yüzünü güldürebildi mi? Yoksa umutlar yine başka bir bahara mı kaldı? İşte bu sorunun yanıtını aradık.
Çiftçinin işi zor. Ekiyor, suyun içinde büyütüp tane yapmasını bekliyor. Yaz boyunca gözünden bile sakınıyor. Sonbaharda hasat başlıyor.
Çok uğraştık kızım, çok uğraştık. Motozlar biçti makineler, biz şimdi bunu kurutuyoruz. Buraya fabrikaya satıyoruz.
Ne kadar sürüyor kuruması?
Bu şimdi tam bir hafta oldu.
Gözler çeltik tarlalarında, akıllarda onlarca soru işareti. Ürün bol mu, verimli mi, ekildiğine değecek mi?
Kaç dönüm yer ektiniz?
yirmi beş otuz dönüm ektim.
Ne kadar mahsul çıkacak peki yirmi beş otuz dönümden?
Çok çıksa on beş yirmi ton çıkar.
Yıllara bakarak bu sene nazaran verim sanki biraz daha iyi.
En iyi ihtimal dönüm başına bir ton. Ancak Trakya'da miktar daha düşük. Peki mahsul para ediyor mu?
Geçen sene de bu dönemde e, alım fiyatları bir on gibi başlamıştı. Bizde gene öyle başlamıştı. Gene bir on fiyat ilan ettik.
Fabrikalar çeltiğin kilosunu bin yüz liradan alıyor. Fiyat ürünün kalitesine göre değişiyor ama çiftçinin yüzü bir türlü gülmüyor.
dört milyar bana tarım krediden borç geldi. Şu an için mesela. E, birer milyar verse sekiz milyar hesabını yap. Bana ya beş yüz kalır. Bununla kışın kömür alacağım. Bir de çoluk çocuk bakacağım.
Geçen yıldan ben değil tüm üreticinin yüzde sekseni borçlu girdi.
Şu anda Tarım Kredi Kooperatifine on yedi on sekiz milyar borç oldu.
Kooperatifleşmişsin, başka bir şey ekemeyim. Eksen mesela kavun karpuz, tamam kazancım az olur ama borcum olmaz.
Borç arttıkça artıyor. Gözleri yükseklerde değil, borçlarını ödeseler yetecek.
Tamam biz gene fazlasını beklemiyoruz. Yani bir iki yüz elli, bir üç yüz olsa hiç başımızın üstünde yeri var yani. Ne hükümete suç bulacağız.
Besicilere bağırdı. Bıçaklık hayvanını çıkarın bak çeltik gibi pirinç gibi yaparım dedi. Yani devletin de gücü herhalde bize yetiyor.
Tüketici için şimdilik durum iyi. Pirince zam görünmüyor.
Geçen de reklamını yapıyor. Bu hangi markette diyor ki dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. E bizden sekiz yüz elli bin lira.
Kim kazanıyor parayı?
İşte bunu kızım işte bunu sormak lazım büyüklerimize.
Hırsızların işi artık daha